Merhaba arkadaşlar, ismim Emre Arslan. Bu videomuzda sizlere Türkiye'de acent nasıl bulunur onu göstereceğim. Yani şu şekilde anlatayım. Bir siteniz var. Bu site üzerinden ucuza ürünü alıp pahalıya satmak istiyorsunuz. Dropshipping gibi de düşünülebilir. Ama yurt dışından ürünü getirmek biraz sıkıntı. Bunun için de acentlere başvuruyoruz. Güvenilir bir acent nasıl bulunur onu göstereceğim. Daha sonrasından ikinci aşamasını da göstereceğim. Bunu hatta size vereceğim arkadaşlar. Direkt site üzerinden vereceğim. Çok kolay satın alarak acentlerle iletişime geçerek ürünü elinize ulaştırmanızı sağlıyorlar. İkinci aşamadaki şartlarım şu. YouTube'a girdikten sonra kanalıma abone olacaksınız arkadaşlar. Videoma like atacaksınız bu videoya. Şartlarım budur. Bunu yaptıktan sonra da Instagram üzerinden aşağı bırakacağım. Oraya ekran görüntüsü atmanız arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonrasından şimdi öncelikle en basit yoldan bir acent bulalım. Alibaba.com'a giriyoruz arkadaşlar. Şimdi ya gene Alibaba'ya girdi falan gibi düşünmeyin. Her türlü yardımcı olacağım şimdi sizlere. Anlaşılır. Zaten YouTube kanalıma girersek şöyle girelim. YouTube Studio. Arkadaşlar içeriklerimi şöyle göstereyim sizlere. 18 yaşından küçükler ve büyükler için vergi levhası çıkartma. İşte genç girişim desteklerine yararlanma, vergi levhası nasıl alınır. Bakın çoğu hepsi mantıklı içerikler. Hepsi işinize yarayacak içerikler. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Asıl konumuza gelelim. Şimdi giriş yapalım şuradan. Bakalım çıkacak mı? Olmaz size anlaşılır şekilde. Ya da şuradan giriş yapalım o zaman. Evet, giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi bir ürün bulacağız. Bu ürünü nasıl bulacağız? Sallıyorum ki ne olsun? Kılıf olsun. Bakın 0.54 peach diyorum işte maliyeti. Neyse arkadaşlar bakalım şimdi. Öncelikle Alibaba'ya girdiğiniz zaman, ürünü bulduğunuz zaman aşağı indiğinizde şu ibare olması lazım. Bu ibareyi gördükten sonra öncelikle bir garanti olduğu, hani güvenli olduğunun garantisi budur aslında. Alibaba'nın vermiş olduğu şeklinde diyelim. Daha sonrasından şurada bu yani kategori varsa diyelim, şöyle bir yazı varsa bu da güvenilir olduğunun anlaşılıyor. Neyse arkadaşlar, daha sonrasından tedarikçiyle irtibat kurun diyeceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar bakın. Şuradan sallıyorum, bunları seçeceğiz. İşte sallıyoruz.
Şimdi buraya gitti arkadaşlar bak. Burada gösteriyor. Daha sonrasından satıcı size mesaj yazdığı zaman direkt arayın arkadaşlar. Aradığınız zaman konuşmayacaksınız. Sadece adam zaten sizin ne amaçla aradığınızı biliyor. Yani adamın zaten halini hatırını sormak için aramayacaksınız. Ürünü görmeniz için arayacaksınız. Yaklaşık adam 5-6 dakika içinde size bu kılıfların nerede üretildiğini gösterecek. Son halini gösterecek. Bu şekilde. Daha sonrasında arkadaşlar ürünü Türkiye'ye göndermek için adresinizi vereceksiniz. Adam sallıyorum gönderim ücreti 20 dolarsa bunu 10 dolar için pazarlık yapacaksınız. İşte sizlerle güzel çalışabiliriz. Tabii ki de şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Siz buraya İngiliz, Türkçe bir şey yazdığınız zaman karşı tarafa da İngilizce olarak gidecek. O konuda sıkıntı yapmayın. Yani Google çeviriyle uğraşmanıza gerek yok herhangi bir çeviriyle. Zaten Alibaba direkt karşı tarafa İngilizce bir şekilde gönderecek. Ya da Çince artık neyse. Daha sonrasından ikinci aşamaya gelirsek de arkadaşlar, ikinci aşamayı bir metin dosyası olarak vereceğim sizlere. Bu metin dosyasında bütün tedarikçi, acentler falan hepsinin internet sitesi var. Oradan girdiğiniz zaman ucuza ürün bulabileceksiniz. Her şeyi bulabileceksiniz. Direkt tak diye alacaksınız. Sipariş vereceksiniz arkadaşlar. Ve kargo ücreti her şey de ucuza gelecek sizlere. Bu şekilde arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer takıldığınız herhangi bir konu olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İkinci şart, yani o dedim ya metin dosyasındaki siteler aşağıda vereceğim sizlere. Yani Instagram'da vereceğim. Tabii şartları yapmanız lazım. YouTube kanalıma abone olacaksınız. Like atacaksınız videolara. Daha sonra bunun ekran görüntüsünü de Instagram üzerinden ileteceksiniz bana. Görüşmek üzere arkadaşlar.